Osmanlı vatandaşı Özgür Özel'e saldırmış. Neler düşünüyorsun?
Kaynağınız kim?
Sezgin Tanrıkulu olay yerinde duymuş.
Olay yerinde duymuş. Sezgin Tanrıkulu muhtemelen arkadaşlarının kelestesinden duyma yetisinde biraz problem yaşıyor. Yanlış bir şey duymuş. Şimdi ben konuyla alakalı bir takım araştırmalar yaptım. Önce şahsın sosyal medya hesabını tespit ettik. Bu şahsın 2023 yılında pek çok paylaşımının olduğu orijinal sosyal medya hesabı. Şimdi takip ettiği yayın akışına da şöyle bir bakalım. Bunu da biz görüntülerde gösteriyoruz. Yani bahsedildiği gibi bir durum söz konusu değil. Şahsın abisi açıklama yapmış yeni. Demiş ki benim kardeşimin Osmanlı ile alakası yoktur. Sağlam bir Atatürkçüdür. Paylaşımları da gösterdiği hadise bu yönde. Ama işin başka yönlerine de biz şimdi şöyle gireceğiz. Bununla alakalı bir henüz medyaya bile yansımamış sansarca bir operasyon var. Bu operasyonu ben hemen ele alacağım. Bir Instagram hesabı oluşturulmuş. Instagram hesabı saldırganın adı soyadı. Ve Facebook'taki sosyal medya hesabından fotoğraf alınmış, onun gibi paylaşım ona aitmiş gibi konulmuş. Devamında ne yapılmış? Sanıyorum Özgür Özel'in kızının ev adresi falan burada paylaşılmış ve tehditlerine devam etmiş. Bu süreç yaşanırken saldırgan şu anda hala emniyetin elinde. Yani birileri bir sosyal medya hesabını daha önceden açıldığında bizim koymuş olduğumuz şu andaki görüntülerde göreceksiniz. Açıyor, ismini değiştiriyor. Bununla alakalı tehdit paylaşımlarına devam ediyor. Takip edilenler kısmında işte bakanları falan takibe alıyor. Tehditlerine devam ederken Özgür Özel'in kızı üstünden de tehditlere devam ediyor ve burada bir de adres paylaşılmış. Bu da çok tehlikeli bir şey. Burada ne yapılıyor? Şöyle bir şey yapılıyor. Saldırgan işte Cumhur İttifakı'ndan birisiymiş gibi. Ama çok tehlikeli bir iş yapılıyor. Biz bunu defaatle dile getirdik, tekrar dile getirelim. Bu işi yapan adamlar bu sosyal medya hesabını bir şekilde açıyor. Hani defaatle söylediğimiz şu hadise vardı ya, sosyal medya sistemlerine girişte şu kimlikle girme olayı. Burada tekrar bence bir göze alınıp değerlendirilmesi gereken bir mevzu. Buradan bunu açmışlar. Bunun üstünden bir propaganda şu anda işliyor. Ya olaya bakıyoruz. Kesinlikle kabul etmeyeceğimiz bir saldırı olayı var ortada. Daha olayın ilk anında Sezgin Tanrıkulu'nun beyanı. Dedi ki ben Osmanlı çocuğuyum. Adamın datası var bizim elimizde. Herkes şimdi bunu girip sağlıkça kontrol edebilir. Çok net bir şekilde herkes bu datayı inceler. Bu adamın Osmanlı'ya zerre kadar muhabbet beslemediğini görebilir. Sezgin Tanrıkulu'nun beyanının aksine şahıs kendisini Atatürkçü olarak tanımlıyor. Şahsın kendisinin ne olarak tanımladığıyla da ilgilenmiyorum. Ama daha olayın ilk anında da bismillah provokasyona başlamazsın be kardeşim. Sonra ne yapılıyor? Şu anda medya bunu servis ediyor. İşte şahıs neden yeteri kadar Biz insanları aydınlatan insanlar olarak konuşuyoruz. Ahsen TV ile. Beğenemediğin ne var? Evrensel var, istersen onu anlatayım. Evrensel Haber.
Özür dilerim. Bu ülkede ana muhalefet partisini linç ettikleri için böyle düşünürüz.
Evrensel Haber bir saniye. Evet. Ama neyi düşünürüz?
Böyle düşünürüz, düşünürüz.
Bakın neyi düşünürüz? Onu söyleyelim.
Bu ülkede ana dili yakın öldürün.
Sezgin Tanrıkulu olayın ilk anında ne söyledi? Duydunuz mu?
Bakın orada bir sürü insan bir şey söyledi.
Dedi ki Osman, evet.
Yalnız Sezgin Tanrıkulu söylemedi.
Tamam, ne söyledi siz söyleyin.
Çok normal, çok doğal.
Ne söyledi siz söyleyin.
Bu ülkenin ana muhalefeti
Efendim ne söyledi siz söyleyin. Özgür Özel'e yapılan saldırıyı kabul etmiyoruz, kınıyoruz.
Sezgin Tanrıkulu söylemedi. Başkaları da söyledi.
Kesinlikle kimse kimseye şiddet gösteremez.
Gösteriyorlar.
Özellikle de bir siyasiye kesinlikle gösteremez, toplumu temsil ediyor.
Gösteriliyor.
Ama işin garip yanı şu, saldırı olduğu andan birkaç dakika sonra Sezgin Tanrıkulu kalkıyor. Diyor ki şüpheli şahıs, saldırgan şahıs dedi ki ben Osmanlı çocuğuyum.
Peki size bir şey soracağım. Tamam.
Tanrıkulu'nu yüz yüze tanıyor musunuz? Birebir muhatap oldunuz mu hiç?
Pardon, başka bir şey sor.
Sen tanıyor musun? Konumuzda da ne alakası var onu da söyle. Ha gel, akrabası kardeşim.
Gel.
Gel gel. Buyur konuş, tam uzaktan akrabası.
Gel akraba. Gel.
Ben sana sorayım o zaman. Özgür Özel'e bugün haince bir saldırı yapıldı. Saldırıyı yapan adam paketlendi, kenara alındı. Sezgin Tanrıkulu çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki şahıs bağırdı bana
Bir şey söyleyeceğim.
Atatürkçü olan bir insan Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına saldıramaz.
Bak bak. Bak bak bu ülkede.
ama saldırmış.
Demek ki Atatürkçü değil.
Kendi abisi de açıklama yaptı.
Atatürkçü. Hayır, ben inanmıyorum.
Dedi ki benim kardeşim işte.
Ya zaten Osmanlı torunuyum demedi mi adam?
Ha bakın gördüğünüz gibi halk nasıl manipüle edilmiş.
Hayır, saldıran saldıran demedi mi?
Bakın nasıl manipüle edilmiş gördünüz mü?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hayır, manipüle
Burhan Emmi'nin bir lafı var, bildin mi?
Bak bu yalanı atan da Sezgin Tanrıkulu.
Bu ülkenin prime time dizilerinden bir tanesini bak şimdi Kurtlar Vadisi'nde diyor ki olay yerine ilk suçlu gelir.
Hemen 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 bir saniye kardeşim, bir saniye. Prime time'ı bir bırak. Kardeşim Kurtlar Vadisi kardeşim. Heh. Evet.
Bugün baktığımızda ilk açıklamayı kim yapıyor? AK Parti yapıyor.
Ne yapıyor?
AK Parti
Olay yerine
Olay söyle bakayım ne yapıyor? Hanımefendi bu arada Sezgin Tanrıkulu o beyanı söyledi ya olay anında.
ilk olayla üzgünlüğünü belirten kimdi?
Bir saniye.
Saldırırken söylemiş.
Ses kaydını açar mısınız? Beraber dinleyelim lütfen.
Hayır, adam
bir gelin.
Lütfen.
söylediyse adam söyledi.
Adam niye saldırmış? Adamın şimdi emniyet ifadesi var. Emniyet ifadesinde diyor ki ben indirim kartı istedim, vermediler. İçimde bir öfke birikmişti. Orada kendime öfke...
Siz de ona inanmışsınız. Doğru söylüyorsunuz.
Kardeşim sen söyle doğrusunu.
Ya bırakın Allah aşkına, bu ülkede ana muhalefet partisi liderine
De ki bu işin arkasında şu adam var. Bu adam
Bu adam iki çocuğunu öldürmüş.
bir dakika bir şey söyleyeceğim, dur ya.
evet.
Saldırıldı.
Nasıl geziyor değil mi?
Kemal
O sevilen, beğenilen şey var ya eski Türkiye. O eski Türkiye'nin infaz hükümleriyle bu adam çıktı. Cari infaz hükümlerinde bu adamın 24 ila 46 yıl yatarı var, çıkamaz.
Beyefendi bir şey söyleyeceğim.
16 yılda çıkmış.
Beyefendi.
Caride bahsediyorum değişikliklerden sonra. Evet söyleyin hanımefendi.
Kılıçdaroğlu'na saldırıldı bu ülkede.
Evet.
Gittiniz ertesi gün, git siz değil tabii de.
Kardeşim bir saniye.
Ertesi günü gidildi de elini öptüler adamın.
Kim? Ben de bundan bahsediyorum hanımefendi.
Bütün AK Parti. Bütün AK Partiler gitti, elini öptü.
Bütün AK Partili deme. Bak bütün AK Partililer deme.
O çevredekilerin hepsi.
Burada bir sürü AK Partili var.
Ya Allah aşkına vallahi herkes neyin ne olduğunu biliyor da kimse sesini
Oradaki o çevresindeki
Şiddeti kesinlikle benimsemiyoruz ama gördüğünüz gibi hadise ne?
çıkaramıyor ya.
Hanımefendi neyle geldi? Dedi ki ya zaten yapan Osmanlıcı değil mi? Kim söyledi bunu? Atan yalanı Sezgin Tanrıkulu. Şimdi şahsın Facebook adresini burada tekrar söylüyorum. Selçuk Tengi. Selçuk Tengi soy ismi neydi?
Dur oğlum. Yapma.
Selçuk Tengioğlu. Arkadaşlar da burada boşluk bırakarak girebilirler. Şahsın Facebook.
Ya sen neyin şovunu yapıyorsun?
Abi aç bak. Aç bak.
Ya neyin şovunu?
Şov mu değil mi bak? Ya kardeşim gir bak.
Burada şov yapma.
Şovu yapan Sezgin Tanrıkulu.
Ya sen şov yapma.
Gördün mü? Şimdi hadise bu. Şimdi beyefendi bunu söylüyor. Muhalefete yakınlığıyla bilinen Evrensel Haber. Bugün bu saldırıyı yapan adamla alakalı yıllar evvel ne söylüyor biliyor musunuz? Açık konuşalım. Net konuşalım. Ne biliyor musunuz?
Neyin şovunu yapıyorsun burada?
Diyor ki şahıs diyor işsizlikten dolayı katil oldu diyor o zaman. İki çocuğunu öldürmüş, kızı da camdan atlayarak kurtulmuş o zaman. Şahıs diyor işsizlikten dolayı katil oldu. Niye? AK Parti hükümeti var ya, taş atacak. Şahsın kendi, şimdi şahsın o zamanki beyanını da koyalım. İnsanlar izlesin. Ne diyor beyanında şahıs? Diyor ki eşim beni bu duruma getirdi. Belli ki ailevi bir mevzudan dolayı. Ya bunun tabii ki şahsın bu yapmış olduğu savunmanın da zerre kadar itibar edilebilir bir yanı yok da. Ya arkadaş sen bir sözde baba iki çocuğunu katlediyor. Sağa sola taş atacağım diye yaptığın haber işsizlikten dolayı baba katil oldu. Ha o zaman bütün işsiz babalar çocuk mu öldürecek? Ya bu rezalet bir anlayış. Ama işte dezenformasyon, bilgi kirliliği burada çıkıyor. Hanımefendi geldi.
Biz cahiliz abicim, biz cahil.
Ne dedi? Osmanlı.
Cahiliz bak.
Arkadaşım cahil olduğunu kabul ediyor.
Bak ben cahilim, cahil insanım.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin C'den geliyor.
Ha, cahilim.
Heh, tamam.
Ben cahilim.
Nerenin
Sen
Tamam, sıkıntımız yok.
cahilisiniz?
ha?
Nerenin cahilisiniz?
Nerenin?
Kavaklı'nın cahilim. Ha?
Kavaklı'nın cahiliymiş. O da senin bileceğin iş.
Ha? Ha? Sen çok bilgilisin ya.
İşte ama söylüyoruz, bileceğiz, öğreneceğiz.
Ha ya boş ver. Önünde yazma.
Öğreneceğiz.
Manyak
Ha
Muhatap olma.
mısın sen?
Beylikdüzü huzurlu bir.
Arkadaşlar bir yalan tezgahı açmışlar.
Ha?
Yalanlarını çalsınlar. Ama bakın olay nedir biliyor musunuz? Sıkıntı burada.
<laughs> Beni kışkırttı.
Ya olay şov yapmayın ha.
Bak bir saniye. Kışkırtma, şov böyle yapılır.
Burada şov yapma. Ha.
Ha, bunu herkes çok net görsün.
Şov ha ben yapıyorum değil mi şovu?
Evet.
Ha sen yapmıyorsun.
Bak ben burada konuşma
Anneannem yapıyor.
Ha ha.
hürriyetine sahibim. Bak arkadaşlarım orada Ekrem İmamoğlu için imza topluyor.
Tamam bana niye itiyorsun? He tamam biz
Bak
Sen niye
de
herkes istediği şeyi yapabilir.
geldin şimdi?
imzamızı verdik.
Yok.
Verebilirsin. Bak sana gelip orada birisi gırtlağına binip sen nasıl imza atıyorsun diyor mu?
Sen neyin peşindesin kardeşim?
Demiyor.
Ha?
İşte bak hürriyet budur. Ama siz hürriyetten nasibini almamış insanlarsınız.
Allah sen neyin peşinde? Ha ha. Tabii canım siz o ilahi adalet okumuşsunuz.
Onu bil. Ne yaptın? Elimden kağıt çekiyorsun.
Siz vallahi Allah peygamber, siz Allah peygamber inanmayan insanlar.
Ne yapıyorsun? Neyse. Neyse.
Ha?
Ne alakası var be? Konuyla ne alakası var?
Ha? Ha? Size göre öyle.
Bak ne söyledim? Dedim ki insanlar orada imza topluyor.
Ya bırak Allah aşkına.
Biz burada konuşma yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Bırak lan, seninle muhatap olmam ben.
Gelip saldırıyorsun.
Sen
Olma zaten.
Muhatap olacaksın.
bak sen senin karakterine düşmem ben.
Olma.
Sen kimsin lan?
Bak gördün mü?
Ha?
Hareketleri görüyor musun? Bunun gibi çok fazlasıyla ben dijital mecralarda da uğraşıyorum.
Ha? Bak. Çok fazlasın değil mi?
Neyse. Neyse. Bak hiçbir şey
Bak seninle bozuşuruz bak.
Ne yaparsın?
yapamazsın. Haddini bil. Haddini bil. Heh.
Sen haddini bileceksin lan.
Bak. Lan falan filan.
Sen haddini bileceksin.
Neyse.
Burada konuşma.
Neyse kardeşim konuşurum ben istediğim yerde. Şekil A'da gördün mü? Gördün. Anlatmaya çalıştığımız mevzu bu. Bu her mecrada oluyor. Sezgin Tanrıkulu çıkıyor, ne yapıyor? Osmanlı'ya oradan aradan ya aradan. Kardeşim sen bunu ne ara düşündün ya? Sezgin Tanrıkulu ya sen bunu ne ara düşündün ya? Adama daha yeni saldırı olmuş. Olay anı ya bir şey var mı yok mu onu düşün. Adam senin genel başkanı. Adam oradan çıkmış diyor ki saldırgan da dedi ki ben Osmanlı çocuğuyum.
Arkadaşlar da geliyorlar, müdahale ediyor. Dememiş mi Osmanlı çocuğuyum? Yok yok, hain Vahdettin göndermiş. Tövbe estağfurullah. İşte bak, sıkıntı buradan geliyor. Evrensel Haber keyfine göre haber yapıyor. Başkaları ne yapıyor? Sahte Instagram hesapları kuruyor. Oradan tehdit operasyonu devam ettiriyor. Ya burada Özgür Özel'in kızının ev adresi mi ne yayınlanmış? Ya arkadaşım bu ciddi bir şey ya. Bu tehlikeli bir şey. Bununla ilgilenin. Ama yok. Şimdi Cumhurbaşkanımız pek çok defa şu ifadeyi kullandı. Terör örgütlerine, Avrupa'ya ve Amerika'ya söyledi bunu. Destek veriyorsunuz. Arkasına oluyorsunuz. Her türlü yardımı yapıyorsunuz. Yarın öbür gün bu terör örgütleri gelir, sizi sokar bir akrep gibi dedi. Şimdi buradaki hadise de aynen böyle bir şey. Mevzu bunun gibi. Kitlesel bir baskı, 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 manipülasyon. İnsanların sen zihin dünyasını farklı bir noktaya getirip ne yaparsan öfkelendirirsen böyle bir gün gelir akrep gibi seni sokar. Osmanlıcı dediği adam sapına kadar Atatürkçü. Atatürkçülüğünün de bir önemi yok. Ama neyin iftirasını atıyorsun ya? Şimdi burada başka bir anlayışta olan insanlar da çıkıp şunu mu söyleyecek? Ya burada saldırgan Atatürkçüdür. Ne işte saldırgan olabilmesi için Atatürkçü olması lazım gibi bir kategorizasyon mu yapacak? Böyle mi saldıracak? Ha, bu yanlış. Bunu defaatle söylememize rağmen işte burada bu insanlar medeniyetten henüz gördüğün gibi nasip almamışlar.
Kapatalım mı
Bunun niye? Gerildiniz değil mi? Gerildiniz. Ülkeyi kim geriyormuş gördünüz mü? Şahit oldunuz mu? Hani diyorlar ya kutuplaştırma. Sayın Cumhurbaşkanı kutuplaştırıyor. Sayın Cumhurbaşkanı nereye kutuplaştırıyor? Yani tam olarak ne söylüyor da kutuplaştırıyor? İşte hemen orada da atıyorlar ortaya yalan. Ne diyorlar? İşte şurada sürtükler dedi. Kime dedi? Denmesi gerekenlere dedi. O onu demeseydi insanlar çıkar başka bir şey yapardı. Herkes haddini, yerini bilecek. İnsanlar istediği gibi kendilerini ifade etmekte hürdür. Bak bana göre suç örgütü lideri olan adam için imza toplanıyor. Vatandaş da gidiyor imza atıyor. Ben ne yapacağım? Geçeceğim önüne diyeceğim. Oo durun. Atmayacaksınız imza. Siz işte hırsızsınız, yolsuzsunuz mu diyeceğim. Yok, o ona inanıyor. Hakikat netleştiği zaman, berraklaştığı zaman kendi fikriyle, kendi hür iradesiyle yapması gerekeni yapar. Ama bizle alakalı olduğunda ne oluyor? Geliyor kağıt çekiyor. Bak elimden kağıdı çekiyor, yere atıyor falan. Tabii tabii kağıdı çekti yere attı, diyor ki kağıda şey yapmadan. Ya ne yapayım yavrum? Yani desteklediğiniz Sezgin Tanrıkulları falanlar filan o kadar çok hani dümen çeviriyorlar ki ben hangisini söyleyeceğim not almak zorunda kalıyorum. Çünkü bir şeyin içerisinde ya bir olay. Adam geliyor Özgür Özel'e vuruyor.
Kesinlikle kabul etmediğimizi tekrar belirtelim. Sonra ne oluyor? İşte böyle <laughs> saftirik arkadaşlarımız geliyorlar.
Ya bunlar neyin peşinde ya?
Salça oluyorlar. Bunların olayı bu.
Halbuki
Şimdi bak olay ne? Birisi geliyor ki kimliğine göre de Atatürkçü. Ama burası da bizim için önemli değilin altını çizelim. Yani neden söylediğimi de şimdi söyleyeceğim. Daha olay anında Sezgin Tanrıkulu başlıyor. Osmanlıcılar bize saldırdı. Bismillah, yalan bir. Ben Osmanlıcıyım. Osmanlı'yı çok seviyorum. Sen bana niye çamur atıyorsun lan diye sormaz mıyım adama? Ha? Sezgin Tanrıkulu. Keleş seslerinden belli ki kulakları zarar görmüş bunun. O yüzden böyle saldırıyor diyeceğim. Kalkıyorsun Osmanlıcı diyorsun. Senin medya troll ordun ne yapıyor? Hemen onlar da başlıyor. Ya bu adam nasıl erkenden salıverilmiş? Hani bunlar anlatıyorlar ya size. Eski Türkiye şöyle güzeldi, böyle güzeldi. Ha, eski Türkiye'nin infaz hükümleri bunlar. O infaz hükümleri sayesinde erkenden çıkıyor.
yani eski kanunlar.
Eski kanunlar. Yani o eski Türkiye'den kalan çok sevilen o kanunlar. Peki adamın tutuklanma döneminde en o eski tarihte olay yaşandığı zaman yine bunlara yakın bir medya organı Evrensel nasıl haber yapıyor? AK Parti hükümetine taşıtacak ya. Diyor ki işsizlik babayı katil yaptı. Oğlum sizin her yeriniz yalan. Ve en sonunda bu şişirdiğiniz yalan mekanizması geliyor şiddet olarak size dönüyor ve bütün ülkeyi de etkiliyor. E yeter de artık yeter.